Sayfa kırk dokuzdaki soruları çözüyoruz şimdi. Aşağıdaki toplama işlemlerini onluk taban bloklarını kullanarak yapınız. Şimdi ilk önce birlikleri topluyoruz. üç ve dokuz. on, on, on bir, on iki. on ikiyi buraya yazıyoruz. on ikinin ikisini alıp buraya yazıyoruz. bir, bir, burada da bir var. Bunu burada olan bir ile topluyoruz. iki. Burada yirmi iki. yirmi iki oldu. Şimdi yine birliklere bakacağız. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçün üçünü alıyoruz. Buraya yazıyoruz. bir ile de bir ile burada kalan biri topluyoruz. iki oluyor. Cevap yirmi, yirmi üç oluyor. Yine birlikleri toplayacağız. sekiz ve beşi. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçün birliğini alıyoruz. Yani üçü alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Sonra bunların ikisini topluyoruz. iki. Ve buradaki biri de topluyoruz. üç. Cevap otuz üç oluyor. dört ve yediyi toplayacağız. Yine birlikleri toplayacağız. sekiz, dokuz, on, on bir. on bir. Buradaki biri alacağız. Alacağız. Buraya yazacağız. iki ve biri topladım. üç oldu. Buradaki biri de alıyorum. dört. Bitti. Sayfa elli iki ile devam ediyoruz. Şimdi sayfa elli ikiden devam ediyoruz. Onluk taban blokları ile gösterilen toplama işlemlerini yapınız. Burada bir, iki, üç, dört tane onluk var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de birlik var. Sonra ee, burada bir, iki, üç. üç tane onluk var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de birlik var. otuz sekiz. Burada ee, ikisini toplayacağız. bir, iki, üç, dört tane onluk var. Sonra burada da üç tane onluk var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de birlik var. seksen yedi cevap. Burada toplama işlemlerinde boş bırakılan yerlere uygun sayıları yazınız diyor. otuz dört. otuz dördün onluğu üç. Birliği de dört. yirmi dokuz sayısının onluk sayısı iki. Birlik dokuz. İkisini toplayacağız. İlk önce birlikleri toplayalım. on, on bir, on iki, on üç. on üç. Üçünü buraya yazacağım. Sonra e, üç ve ikiyi toplayalım. beş. Buradaki biri de alıp e, topluyorum. altı. Cevap altmış üç. Burada e, kırk üç sayısı e, dört onluk üç birliktir. on dört sayısı bir onluk dört birliktir. Ve beş sayısı sıfır onluk beş birliktir. Bunların hepsinin toplamını toplayalım. İlk önce en büyükten başlayalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sayısı. Bunun ikisini alıyorum ve buraya yazıyorum. Bunların ikisi beş ediyor ama buradaki e, biri de alıyorum. Buraya yazıyorum altı. Cevap altmış iki. Bitti.